Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte İnternet kafe simülatörü vardı ya. Arkadaşlar biz buna baştan başlıyoruz. Daha seriye yeni başladım. Beğenmedim, baştan başlayacağız. Kafe ismi ne olsun? Arkadaşlar. Eğlence kafe. Eğlence kafe yaptık arkadaşlar. Big Sprout ne? Yok yok. Para şey girmeyelim. Direkt parasızdan. İnternet kafeye seriyi baştan başlayalım dedim. Neden diye sorsanız çok kötü düşmüştüm. Para birikmiyordu. yüz otuz altı dolarda kalmıştık. Yok olmuyor. Dedim ki Ensar sen baştan başla. Bir yerde hata yaptım. Başlattık baştan. Girerse artık. on saat bekliyorsunuz arkadaşlar ya. En sıkıcı olduğu şey. Ve en sıkıcı yer. Baştan başlayınca yine temizletiyor. Kafayı bir daha temizleyeceğiz yani. İnternet kafe simülatörü. Bu kiranın otuz burada demek. Şöyle biliyoruz buraları. Biz bir sabah ne iyi gider? Ne yiyebiliriz? Konserve mi yesek? Ya sabah en iyi şeye giden, en iyi giden şey sana söyleyeyim. Arkadaşlar durun hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim. Ekmek yesek. Bir de donat yesek. Bu, bu akşama kadar yeter. Kapan kapı. Oğlum sıkıştım. Arkadaşlar bir de bu oyunda Bitcoin var. Bitcoin falan varmış. Bitcoin alacağım bir sahne. Neden değil? Bir sürü alsam zaten bir saat oyun biter. O yüzden bir tane alacağım. Şurada bir yerdeymiş. Evet, merhaba abicim. altı yüz seksen dolar. Tamam, ben bir Bitcoin aldım. Bu Bitcoin yavaş yavaş hep yükselecek. Yavaş yüksel. Yükselecek arkadaşlar yavaş yavaş.
Lan birden kastı. Başlar başlamaz Bitcoin koyuyoruz. Hemen biter herhalde oyun. Aa, nasıl? Lan neden koyulmuyor? He. Koydum buraya. Bir de bunu koy. Bir de bunu açması gerekiyormuş. On şu an kaç? bir yirmi üç. Yükseliyor mu bir yirmi üç? Neden yükselmiyor? Yükselir. Editör. Editör. Çıktı editör, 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 editör. Şöyle. Sigara çöpleri ne alaka abi ya? Sigara sağlığa zararlı, içmeyin oğlum. Sigara zararlı, zararlı. Şöyle. Çöpleri temizledik arkadaşlar. Daha burası. Daha bitmedi ama. Neden? Çünkü daha burası var. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu sefer batsak bile hiç yapmadan yedi yirmi dört saat batsak da o zaman yedi yirmi dört şey yapacağım. Bu sefer hiç değiştirmeyeceğim batsak da. Şöyle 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 temizle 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 temizle. Hmm, temizle temizle. Bu arada polis de gelebilir arkadaşlar Bitcoin'de. Ve polisin denetleme yapacağı zamanlar arkadaşlar o Bitcoin'i şey yapmamız gerek. Ha, bu çöp vardı değil mi ya? Burada çöp ne alaka abi? Bura şuradan oturalım bakalım bilgisayara. Bas bilgisayarı bir başlatalım. Açıl. Açıl bilgisayar açıl. Hokus pokus bilgisayar açılır. Açıldı. <laughs> Zaman zona girip bir al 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 lupa lupa gup gup pa lupa lulu laka laka lulu lapa lapa lu. Hadi ya, bir alamadık. Ee, bir de bir bilgisayar bilgisayar da kuracağız. İki tane bundan alacağız.
Bir tane daha al. Sonra arkadaşlar kulaklığa gerek yok. Al şuradan bir klavye, tamam. Mouse al. Mouse al. Şuradan. Monitör al gel buradan. bin iki yüze. Gel masa al şuradan bin dokuz yüze. Bitti herhalde. Kasa. Kasa var daha değil mi? Daha on bin lira var. Bir şuradan bir kasa alsak. altı bin dokuz yüz kırk iki lira kaldı. Oha. Herhalde şu şey. Evet. Şuraya şöyle koyacağım bunu. Dön ya. Hızlı dön, hızlı ya. Ya hızlı dön ya. Kutular gelecek, hırsız alacak. Gidecek ya. Tamam, koyduk. Aldık. Bu da şey herhalde. Bu masa, tamam. Al. Gel şunu da. Al. Koy şunu. Kapa. Bilgisayarı al. Şuraya koymak desek atsak. Al. Al şunu. Bir de laptop kurarız arkadaşlar. Öyle parayı biriktiririz. Sonra şey yaparız neydi? Aa, neden kastı bu? He? Bir an kastı, dondu. Aa. Aa, bunu bunu da şöyle koyacağız. Buraya, şuraya koyalım burayı. Şimdi hep böyle koruyorum. Şu an altı bin dokuz yüz kırk iki var. Bir de faturalar bizi çok bitirecek ya. Fatura var. Parayı biriktiremezsin. Parayı parayı böyle yapamaz. Para kazanamazsak G G olduk. Abi bilgisayarı buraya koyacağım. Bilgisayarı böyle koy. Lan! Neden değişiyor bu? Olmuyor. Yani koy.
Döndür döndür döndür. Döndür döndür. Evet, koyduk. Koltuk vardı değil mi bizim bir de? Lan koltuğu unutmuştum. Zaman zor bir indirim yap ya. Zaman zor haydi bir indirim yap be. Hadi be. Şunu almam gerekiyor değil miydi daha ya? Koltuğu nasıl unutur insan ya? Haydi be gel. Gel be gel. Hırsıza bak, hırsıza çak. Orada ben hırsız gördüm, yürüyor yürüyor. Çakal yürüyor. Ee, şuraya koysam koltuğu tamam herhalde, evet. Fareyi al. Lan insan en önce bir kasayı koyar değil mi? Önce bir kasayı koyar insan. Alırsın kasayı. Döndürürsün Q'yle. Dur, R ile döndür. Başı bize bakması gerekiyor. Tamam. Sonra bilgisayar yani monitör gelsin. Koymak. Hmm. Şöyle döndür döndür döndür. Şöyle döndür. Şöyle. Fare oradaydı değil mi? Ya başlayacağım reklamına ama ya. Hmm. Arkadaşlar, sizin izlediğiniz günler ayrı, benim çektiğim günler ayrı. Ben bugün şu ana kadar bir dört video çektim. Ve bu dört video çekince kaç saat uğraştığım için bu saatlerde derse çalışabilirdim ama derse çalışıyorum ama.
Abi parayı uygun gelecek bir sandalye almamız gerek. Şu iyi geliyor. Ablam kes. Orayı benim editör keser. Editör. Kesersin değil mi oraya lan git. Bir de şunu alsak bin liraya bir de masa olur. bin lira. bin yüz altmış dörde bu zaten yeter abi. Çık. Kargodan çalmadınız değil mi lan? Koltuk. Nasıl ilk önce koltuk geldi be? Ey bir de şeytan mısın? Ha, ne oluyor lan? Laptopu alalım biz bir. yedi yüz dört lira kaldı cebimizde. Koy. Bugün herhalde açamayız. Ben video sonu açarım filan. Biraz para kasarım. Ne bakıyorsun sarhoş? Açık değil. Döndür, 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 döndür. Koy. Tamam. Lan. Koy tamam ya. Tamam oldu. Şu plaketi de, plaket diyorum, afişi de al. Al. Heh, aldık. Koy. Bir tane daha şey alacağız. Afiş. Afiş iyi oluyor afiş. Amazon. Afiş, benim afişim şu. doksan dokuz T L'ye alabiliyoruz. Ay doksan dokuz dolara aldım. Gönder abi, gönder gönder gönder. Aferin. Poster. Dön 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 dön.
Bunu da buraya koyduk mu? Arkadaşlar ben bir de şöyle bir hırsız. Hırsız gelirsen kafanı çakarım he. He. Olmadı ya. Hırsız çıktı. Tamam arkadaşlar. Burada bitirelim, eve gidelim. Ne yapıyorsun birader? Lan ben nereye gidiyorum? Yanlış yere gittik ya da. Karıştır. Kapıyı. Bir dahaki bölümde açarız kafayı. Para kastıktan sonra şeyleri öderiz, faturaları. Sonra da Bitcoin ne kadar yükselecek? Benim bildiğim kadarıyla uyurken yükselmiyor. O yüzden bu bölüm oyundan çıkarken uyumayacağım. Çorbayı gider. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.